Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Aman aman, o da kalktı.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Felç olmuş Ali.
Maşallah, maşallah.
Yani hemen hemen daha önceden hazırlamış oldum. Hepsini birden kaldırdım, biraz uçsunlar istedim. Daha önceki alanımızda hazırladığımız kuşlardı bunlar. Hepsini birden kaldırdım. Yeniden bakın, görüyorsunuz hepsi hava başına düşmüş durumda. Biraz nefeslensinler istedim.
Maşallah.
Bu şekilde böyle bir on gün uçurduktan sonra tekrardan teke almaya başlarım. Kuşların hepsini açtık. Altlarında şimdi kuşlar açık vaziyette. İki tanesi niye binaların üzerinde geziyor durmadan?
Yok.
Bak bu tarafa gelmeye niyetleri de yok ha. Anlamadım ki. Ama gelirler gelirler. Geldiler geldiler. Onlar da geldi. Bak bir tane nereye gitmiş Ali. Bak karşıda ta nereden geliyor. Bu şekilde bir on gün uçurursak, bir on gün uçurursak teke almaya başlarız hepsini.
Görüyorsunuz hepsi hava başına düşmüş yeniden. Bu kadar geriliğe geriliğe çünkü bayağı eti yatıyorlar. İki ayı aşkındır İçeride yatıyor kuşlar. Yani tekrardan gerileyip hava başına düşmeleri normal. Ama fazla değil. Bir on gün hava güzel olursa, bir on gün eğitim verirse kuşlara hepsini hemen hemen hazırlarız, teke almaya başlarız. Ondan sonraki süreçte işte saatlerini doldururlarsa güzel bir seyir zevki sunmaya başlarlar. Temennimiz o yönde. iki, dört, altı, iki tane yok. Ama yeni kanadını açtım, karaoğlandır ha. Ha vallahi. Allah o da kalktı. Ha vallahi yeni kanadını açmıştım ha. Ya hiç karışma. İndiyse iner, inmediyse yapacak bir şey yok. Bak binaya çekildi. İnerse iner, inmese yapacak bir şey yok. Boş ver.
Odur Ali.
Hangisi?
Bavurandır.
Abi o değil, o değil.
Oydu o. Bu değil, o diğeri önceki, bak şu altta olan. Yok, o püskürenktir. Aa budur ha bak. Herhalde budur. Neyse önemli değil. İnerse iner, giderse gider, yapacak bir şey yok. Hiç önemli değil.
O bu araba diyor. Biraz tutuyor mu? Neyse olur mu?
Kolodur.
Oğlum ben size
Miski de indi.
Allah Allah versin. Felç olmuş ha.
Kolo. Kolo da indi. Ali çayını yapmışlar.
Öyle yapmıştım.
Hele bir bak ya, donduk ya.
Diğer bardağı getireyim.
He?
Diğer bardağı getireyim burada.
Yo, biz bizeyiz zaten. Evet. Şu an havada yedi tane kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz durum bu şekilde. Hepsi hava başına düşmüş. üç, altı bir tane binalara doğru gitti. Bakalım ne kadar süre uçacaklar. Nasıl bir nefes yapacaklar. üç, beş bir tane daha gitti. Geldi. Geldi.
Ya xo rê sêxurtelî cayê ke bixebetî. Wela pey pey bawrno çakî.
Xaptin xaptin. Ez şavşun. Hava çok soğudu arkadaşlar. Gerçekten ellerim üşümeye başladı. Kuşlar da güzel üşümeye başladılar. Nefes ver, nefeslenmeye başladılar. yedi tane, yedi tane mi sekiz tane mi havada? Şu an gerçekten ben de bilmiyorum. Kaç tane havada kaldı, kaç tane uzaklaşıp gitti. Bir tane buradan geliyor. Bilmiyorsam püsküren dişimiz o. Yani umarım güzelce nefeslendiririz bu kuşları. Hepsini teke alırız. Teke uçumlarını yaparız. Yani alan güzel. Eğer zapta dokunmazsa, karışmazsa arkadaşlar. Alanımız gerçekten çok güzel. Bir de kümesleri tapulu alana normalde koymuşuz. Alanın krokisini zabıta şefliğine bıraktık. Gelen şikayetleri şey yapmasınlar diye. Kümeslerimiz tapulu alanda. Umarım ses etmezler de bize gönül rahatlığıyla kuşlarımızı uçururuz. Çünkü kuşlardan kimseye bir zarar yok, bir şey yok. Ortama da herhangi bir zarar yok. Yani bir kuşlara karşı bir ön yargıları var her zaman. Anlamadım. Neden böyle ön yargılı yaklaşıyorlar duruma. Park dediğin zaten yani hayvanlara bir yuva, bir barınak olması lazımken onlar hayvanları parktan çıkarın diyorlar. Yani gerçekten anlamış değilim nasıl bir fikirde olduklarını. Yani yarın şimdi ben yabani hayvan parka gelmiş şikayette bulunsam gelip çıkarın desem gelip yabani hayvanı mı çıkaracaklar parktan? Yani gerçekten anlamış değilim bu yapıyı.
Bakalım mücadelemiz nasıl sonuçlanacak. Hep beraber göreceğiz. Olmadı eli sonu hukuki süreci başlatacağım. Yani avukat ilgilensin. Yapacak başka bir şey yok. Hayırlısı olsun her şeyin diyelim. Kuşlar uçmaya devam ediyor. Bayağı da bir dağılmaya başladılar. Dört tane kaldı hali hazırda ortamda. Evet arkadaşlar. Yani videoya yavaş yavaş son vereceğim. Çünkü bayağı bir elim üşüdü. Havada buz gibi. Çok soğuk. İzlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.